İsmail Balaban şu anda aldı rakibini.
Bir sür bakıyor.
Bastırabilir mi?
Evet.
Bastırdı.
Erken bir puan. Fatih Atlı kontra hücum yapan çok teknik bir baş pehlivan. İsmail Balaban kondisyonu ve temposuyla rakiplerini yıldıran bir baş pehlivan. İsmail Koç gücüyle, fiziğiyle güreşebilen cesur bir baş pehlivan.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Fatih Atlı baş pehlivana pasif güreşliğinden dolayı birinci ihtarı verilmiştir.
Mustafa Taş sabırla bekleyerek kontra hücumlarla sonuca giden bir baş pehlivan.
Büyük orta baş altı pehlivanlarımız. Haydi aslanlar, boyunu sallıyor. Çok
Evet, minik bir boyunda dereceye giren pehlivanlar lütfen kürsüye. Evet, minik bir boyunda kürsüye giren
Sivas'tan İbrahim Şanlı abimiz bizleri izliyorlarmış. seksen beş yaşında güreş sevdalımız. Selamlar yolluyoruz Sivas'a.
minik bir boyu üçüncüsü koşar adım kürsüye.
Sivas'ta bir güreş memleketi. Şampiyonlar çıkartıyor.
Arif Bulut kürsüye.
Her dönem, her zaman Sivas güreşin bayraklarından birisi, bayraktarlarından birisi.
Sivas'ta neden güçlü bir güreş kulübü olmasın? An Ankara, Aski gibi, İstanbul.
Sivas Spor esasında bu işe el atabilir. Çok ufak bir bütçe futbolun yanında bu iş.
Çok büyük yıldızları var ama farklı kulüplerdeler.
Aynen öyle.
Kendi öz kaynak evlatlarını kendi bünyelerinde pek tabii ki de büyük bir atılım yaparlar oysa ki.
Barındırabilirler.
Sayın Onur Aytekin lütfen yanıma.
Oysa ki e, hep bütün şampiyonlar da Sivas Spor atkısının üstüne atıyor, öyle çıkıyor kürsüye. Öyle bize sevda var esasında Sivas'a karşı. İnşallah bundan sonraki dönemde yeni federasyonla beraber böyle bir çalışmalar yapılabilir.
Bu senin için yapılan son çağrı. Gelmediğin
Hem yağlı güreş hem minder güreşi.
Bir yağlı güreş organizasyonunda neden olmasın Sivas'ta?
Tabii olabilir. Güreş sever bir memleket. Eksikler var. Erzurum'da mesela büyük bir yağlı güreş yapılabilir. Orada da yok. Sivas'ta yok. Tokat'ta yok. E, buralar güreş memleketleri.
Yiğidolar, Dadaşlar, buraları tam bir kalpleri güreş için atan şehirlerimiz.
Evet, güreş memleketi. Şu anda sahada
Bakın geçen yıl hep dile getirdik. Karadeniz'de, Samsun'da, Ordu'da neden güreş yok diye, ama bu yıl adeta patlama oldu.
evet.
Arka arkaya, ardı ardına Altınordu'da Aşkın Tören Başkanımız, Samsun'da, Tekkeköy'de arka arkaya organizasyonlar oldu. Bu memnuniyet verici.
Erzurum'dan bahsetmişken meydan başhekemi Kahraman Şişman da Erzurumlu ve İzmir bölgesi hakemi. Onu da başarılı bir hakem. Kırkpınar'da da ondan sonraki güreşlerde de gayet başarılı bir şekilde meydan başhekimliğini sürdürüyor.
İş adamı Sayın Engin Yağcı Beyefendi adına güreş yapıyor. Atahan Eser, Antalya Serik.
Herhangi bir ihtar söz konusu değil sanırım.
İhtar daha hala kalkmadı.
İki çift baş pehlivanın özelinde
Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere Konyaaltı Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürümüz Sayın Mehmet Batı'yı Er Meydan'a davetimi arz ediyorum.
Cino Murat Yılmaz yiğitlerimize Allah derman versin demiş. Hoşaf Ahmet'te Akçakoca'dan Koca'dan selamlar demiş.
Antalya'da faaliyet gösteren Lükstur şirketleri anonim şirketinin
İzmir'den e, milli hakem Mustafa Akmısır kardeşim de yayınları takip ediyoruz. Çok başarılı buluyoruz seni. Ve tabii ki e, yanında ustan, ustam var bu konuyla ilgili demiş. Teşekkür ediyorum Mustafa'ya. Saygılar, selamlarımızı gönderiyoruz biz de İzmir'e.
Ali Çolak, Sivas olarak Karakucak çok güreş oluyor ama yağlı güreş pek olmuyor değil mi? Neden ilk olmasın?
Tabii tabii yapılabilir. Sivas, Tokat, e, Erzurum ve Kars. Zaten güreşe sevdalı, güreş seven bir memleket. Ve en az bu kadar seyirci olmasa da bunu bulur diye düşünüyorum seyirci açısından da. Bugün burada öyle bir organizasyon yapılmış ki gerçekten Konyaaltı Belediye Başkanı Sayın Semih Esen Beyefendi'ye te- teşekkür ediyorum. Burada yemeğinden meyvesine kadar, e, çayından suyuna kadar her şey bol bol ikram edildi bütün seyircilere.
Evet, bu arada yirmi Ağustos Cumartesi günü Manisa Akhisar Yağlı Pehlivan güreşleri olacak. Selçuklu Er Meydanı'nda olacak değerli güreş severler. Akhisar Belediye Başkanı Sayın Besim Dutlulu himayelerine tertip edilecek. O da tam bir güreş sevdalısı ve güreş aşığı. Geçen yıl özellikle misafirperverliğini ortaya koydu. Tabii bu güreşlerin olmazsa olmazı olan güreş ağamız Sayın Serdar Sunna, Sunna Zeytinci Yönetim Kurulu Başkanı. Tüm misafirlerimizi, güreş severlerimizi bekliyoruz diyor. yirmi Ağustos Cumartesi günü ve hemen akabinde yirmi bir Ağustos Pazar günü Kocaeli Körfez Sevindikli Taşköprü Er Meydanı'nda olacağız. on dokuz Ağustos Cuma günü de İstanbul'un parlayan yıldızı Şile Yağlı Pehlivan güreşlerinde olacağız.
E tabii benim memleketim Akhisar.
E, Akhisar'da güreş demek, Akhisar demek, Akhisar demek, güreş demek. Gerçekten e, belediye başkanı bu sene Selçuklu'yu almış. Selçuklu'da eskiden hatırlarsın çok büyük güreşler olurdu. Muhtar himayesinde. Ama tabii e, uzun süredir de yapılmıyordu. Güzel bir karar almış bence. Tebrik ediyorum ona.
Çok yerinde bir karar.
Evet.
İnşallah orada da Rumeli T V ile ortak canlı yayın yapma fırsatımız olur.
İnşallah olacağız.
Besim Dutlulu öngörüleriyle tüm spor branşlarının olduğu gibi atasporumuza da yön vermeye devam ediyor.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Demre İlçe Başkanımız Sayın Mete Hakan Temel teşekkür ediyoruz. Pehlivanlarımıza başarılarının devamını diliyoruz.
Tabii ki çok değerli Hacı Serdar Sunma ağamızın katkıları yansınamaz.
Teşekkür oyunda madalya töreni.
İyi ki varsın.
Gerçekten ağır bir güreş sevdalısı.
Teşekkür.
Akhisar'da güreşlerin yapılmasına büyük katkı sağlıyor. Eski Evet, evet.
Bence her şey.
Başaltı boyu yarı final müsabakaları.
Kendisi Ordulu ama.
Ordu, babası da Ordu Kumru güreşlerinin kurucu ağası.
Evet.
Yani atadan ağa aslında.
Aynen. A, A oğlu A.
Güreş, güreş aşkı kanına işlemiş.
Evet.
Düşünsene Türkiye'nin belirli büyük il ve ilçelerinde böyle on tane ağamız var.
Ne kadar güzel olur. Mükemmel. A, ağalar bu işin hemen hemen her şeyi. Yani şöyle düşünüyoruz. Sponsorluk diye bir şey var şimdi ama biz yedi yüz sene önce sponsorluğu bulan bir kurumuz esasında.
Ağalık ritüeliyle.
Hasan Güzeller Kumluca.
Evet, İsmail Balaban
Antalya
sol dizinde
Sayın Şükrü Sözer'in pehlivanı.
iplerini gevşetiyor, bakıyoruz. Tırpan denemişti Fatih Atlı.
Köyü muhtarımız Sayın
Soğutucu sıkılıyor. Sanıyorum ufak bir sakatlık geçirdi İsmail Balaban.
Aslında ikisi Fatih Atlı ve İsmail Balaban çok sıkı iki dost.
Evet.
Ama bakın nasıl kıran kırana güreşiyorlar.
Kardeş gibi e, kardeşlerin bile güreştiğini görüyoruz. Az önce ikizler salındı. Öyle dualı bir spor ki burada. Onlar da e, çatır çatır
İlker Durmuş.
İlker Durmuş ve e, kardeşi aklıma gelmedi ama sen söylersin.
İkizler, ikizler değil mi?
Evet, ikizler.
Serik bölgesi hakemlerimizden Ömer Aksay bilgilerinizi.
Rıza.
Rıza Durmuş, evet. Durmuş Durmuş'un mahtumları.
Senin güreşin var mı Durmuş'la? Benim çok var.
Yok, benden abiydi, büyüktü. Siz büyüksünüz benden. Ben size yetişemedim. yetmiş yedi doğumluyum ben. En az beş yaş var aramızda reis.
Ona bile kalmadı bu meydan.
Evet, İsmail Koç, Mustafa Taş mücadelesi emin adımlarla puanlama doğru gidiyor.
İllallah Muhammedur Resulullah baş pehlivan namzetlerine yarı finalde alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Puanlamaya çok az bir süre kaldı. Su molası verdiler.
Biz ismi hatırlayamayınca Hacı Serdar Sunma hemen Rıza Durmuş diye mesaj yolladı. Yani alt boylardaki gençleri bile tanıyabilen, destekleyen bence örnek bir güreş adamı.
Evet, teşvik iki
Güreş ağası demiyorum
Güreş, güre,
pehlivanlarımızın madalyalarını
sadece.
evet evet.
takdim etmek üzere Cumhuriyet Halk Partisi Konyaaltı Gençlik Kolları Başkanımız Eray Can Yılmaz Er Meydanı'na davetimi arz
Sene inşallah Ordu Kumru güreşlerinde canlı olarak vermek nasip olur. Bu yıl çok istedik ama o gün maalesef
Kumru deyince de bir isim aklımıza geldi. Baş pehlivan Mükerrem Kıyı, Kumrulu
Mükerrem Kıyı tam bir beyefendi baş pehlivandı ve şimdi de o bilgi birikimini
Kule'de değerlendiriyor ve İzmir'de güreş, tabii tabii güreş antrenörlüğüne Kutlusan Kulü, Kutlusan Spor Kulübü'nde gerçekten ee, Sayın
alt boyları da yetiştiriyor. Kutlusan Spor Kulübü'nde değil mi mesela? Mükerrem Kıyı.
Mükerrem Kıyı, Kutlusan Güreş Kulübü'nün ee, başkanı da bu işe gerçekten özel intimam gösteriyor.
Evet, sanırım puanlamaya çok az bir süre kaldı.
Evet, toz koparan boyu tamamladığınız boyları.
Su ve bez molasındalar.
Toz koparan boyu birincisi Bilgili Tarımların sahibi iş adamı Sayın Hasan Bilgili Pehlivanı Yiğit Arda Aluç birinci olmuştur.
İsmail Balaban su ve bez molasında.
Başarılarının devamını diliyoruz. Evet, toz koparan ikincisi
İsmail Koç da soluklanıyor.
topu
Ordu Kumrulu Davut Yılmaz da var diyor Durali Bağlar.
Cumhuriyet Halk Partisi Sirt İlçe Başkanımız Sayın
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Yusuf İnci pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere er meydana
Allah rahmet eylesin.
Durali Bağlar da Türk güreşinin ansiklopedisi.
davetimi arz ediyorum.
Evet, puanlama başlayacak değerli güreş severler. Yavaş yavaş heyecan tırmanmaya başladı. Şu bir gerçek. Furkan Durmuş Altın ve Yusuf Can Zeybek yarı finalde birbirlerine düşmezlerse diğer rakipleri özelinde eşleşmeler olursa çok büyük bir avantaj yakalamış olacaklar.
Büyük bir avantaj. Büyük avantaj.
Çünkü oldukça uzun süredir soluklanıyorlar, dinleniyorlar.
Evet.
Cemalettin Çakar iyi yayınlar demiş. Pehlivanlarınıza başarılar demiş. Görme engelli bir güreş severimiz. Sadece televizyondan bizleri duyarak güreşleri takip eden bir güreş severimiz.
Evet, ayak boyunda madalya töreni.
Böyle bir aşk var mı? Vatanımız güreş. Benim yeni sloganım vatanım güreş. Gerçekten güreş seven insan e, her şeyiyle güreşin yaşıyor.
Ayak boyunda madalya töreni. Ayak boyu pehlivanları kürsüye.
İsmail Balaban şu anda aldı rakibini.
Bir sür bakıyor.
Bastırabilir mi?
Evet.
Bastırdı.
Erken bir puan.
Evet, ayak boyunda üçüncü.
Ha, İsmail Balaban bu. Sarı fırtına. Fırtına gibi başladı.
Taşben şirketinin sahibi.
Fırtına gibi bitirdi.
Baş